Sayın Genel Başkanım, Adana'ya hoş geldin. Adana Özel.
Basın sağa sola kayın.
Basın Genel Başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Genel Başkanım.
Bir kurdele kesin.
Evet, şurada kurdele nerede arkadaşlar?
Genel Başkanım.
Tam giriş kapısında.
Tamam.
Arkadaşlar sağa sola müsaade edin. Müsaade edin.
Birazdan hem belediye başkanımızın ziyareti basına açık. Ardından da anladığım kadarıyla Adana'ya geldiğimizi, ziyaretimizi duyan değerli Adanalı hemşerilerimiz de bizimle birlikte olmak istiyorlar. Orada da konuşacağız. Burası sadece bu kurdele kesilmek için çok uzun süredir bekliyor. Elimiz erip kesemedik böyle güzel bir binanın kurdelesini. Çünkü bazen çok önemli işlerimiz vardı, seçimler vardı. Bazen de moralimiz çok bozuktu. Kurdele kesecek keyfimiz yoktu. Şimdi seçimleri kazandık, moralleri düzelttik. Büyükşehir Belediye Başkanımızın, 9 belediye başkanımızın, 5 milletvekilimizin varlığında, genç il başkanımızın, öğrenciliğinden beri tanıdığım il başkanımızın varlığında bu kurdeleyi büyük bir keyifle kesiyoruz. Bu baba evinin kapısının kurdelesidir. Cumhuriyet Halk Partisi il binaları herkesin baba evidir. Hangi partiden olursa olsun başı sıkışanın, dara düşenin koşup geleceği yerlerdir. Burada çay demlidir, bacası tütmektedir. Baba evi herkesi beklemektedir. Bu güzel binayı kazandıran, emek veren herkese, geçmiş dönem il başkanlarımıza, il yöneticilerimize, şimdiki yöneticilerimize, her dönemde <laughs> Adana'da bulunan, hazır bulunan Zeydan Karalar'a ve tüm milletvekillerimize, bu baba ocağına sahip çıkan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İyi günler.
Gözünü seveyim.
İktidar Partisi'nin il binası olması temennisiyle baba evimizin kurdelesini kesiyoruz.